Büyük metropollerde Türkiye'de konut ve kira fiyatlarının yanı sıra site aidatları biliyorsunuz. Çok sıkıntılı bir konu. Hızla yükseliyor. Fahiş site aidatları nedeniyle de pek çok kişi taşınmak zorunda kalıyor. Enteresan ama gerçek. Sitelerde aidat göçü mü yaşanıyor? Konuğumuz var. TÜKONFED Başkan Vekili Avukat İbrahim Güllü. Sayın Güllü, hoş geldiniz.
Merhabalar Yasin Bey, hoş bulduk. Tüm seyircilerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sağ olun efendim. Bilmukabele. Aslında rakam ciddi. 117 bin kişinin göç ettiği söyleniyor efendim. Ciddi bir aidat göçü mü yaşanıyor? Ne diyelim? Kavimler göçü gibi artık aidat göçü mü tarihte yazacak? Büyük şehirlerden aidat yüzünden kitlesel göçler yaşandı mı diyecek tarih. Ne dersiniz?
Muhtemelen öyle söyleyecekler Yasin Bey. Bir de şunu hatırlatayım. Bu 117 bin kişi 2024 rakamları ve sadece İstanbul için geçerli bir rakam. Bu rakamın tüm Türkiye çapında değerlendirildiğinde 250 bin civarında olduğunu tahminen söyleyebiliriz. Türkiye çapında bir verimiz yok ama İstanbul özelinde geçen sene, yani 2024 yılında 117 bin kişinin maalesef aidat yüksekliğinden kaynaklı olarak yer değiştirdiğini söyleyebiliriz. Muhtemelen TÜİK 2026'da 2025'in rakamlarını açıkladığında bu 117 bin olan sayının daha da yükseldiğini göreceğimizi tahmin ediyorum. Çünkü aidatlar 2025'te de artmaya devam etti maalesef.
Sayın Güllü, peki burada bir keyfiyet var mı? Hani genel kurullar, bu site yönetimleri kendi kafalarına göre bir toplantı yapıp kararlar alıp keyfi olarak istedikleri gibi rakamlarda oynayabiliyorlar mı? Yoksa bunun bir alt üst limiti ya da bir kriteri var mı? Bir de tabii ki en önemli konu site yönetimleri bir karar alabilir ama kiracılar veya ev sahipleri, orada oturan, ikamet edenler hakları var mı hukuki yönden? Bunlara itiraz etme yolları var mı?
Evet. Şimdi öncelikle bu aidatlarda belli bir limit, belli bir kıstas yok. Bunu öncelikle belirleyelim. Yani burada aidatlar neye göre belirleniyor? Kat malikleri kurulu toplantısında katılan kat malikleri tarafından belirleniyor. Yönetimler bir yıllık bütçe, bir plan, bütçe planı hazırlıyorlar ve bunu kat maliklerinin onayına sunuyorlar. Kiracıların burada katılma, yani kendi kiracı olması sebebiyle katılma hakları yok. Ancak kat malikinden, ev sahibinden, bağımsız bölüm sahibinden yetki almak kaydıyla kiracılar toplantılara katılıp itirazlarında bulunabilirler. Peki aidatlar gerçekten niye yüksek? Evet, işçilik giderleri artıyor, elektrik, su vesaire giderleri enflasyona bağlı olarak artıyor ama biz genel gözlemlediğimiz şeylerde de şu var. Maalesef bazı yöneticiler, ehil olmayan veya işini düzgün yapmayan yöneticilerin Bunu suistimal etmiş olma ihtimalleri oluyor. Yani bu şu demektir.
Onu biraz daha açalım o zaman. Nedir o suistimaller?
Açalım, evet.
Açalım bence. Açık açık konuşalım. Üstü kapalı değil. Yani çünkü yani Yavuz hırsız ev sahibini kovar misali olmasın.
Şimdi şöyle,
Eğer bir insanın utanması yoksa ve buna yeltenebiliyorsa bizim hiç utanmamamız lazım. Onları açıkça söyleyelim. Ne yapıyorlar bu insanlar?
şimdi biz şunları gördük geçmişte tüketicilerden, kat maliklerinden aldığımız şikayetlerde şu vardı. Yani yönetimlerin şeffaf olmadığı, denetimlenmedi, denetim görev yapılmadığı, denetçilerin görevini yapamadığı, hesap vermedikleri ve kafalarına göre aidat belirledikleri, hatta toplantı yapmadıkları ve işin daha vahim tarafı mafyalaşmış yönetimlerle karşı karşıya kaldık. Yani siz kat maliki olarak yönetime gidip ya ben şu defterleri bir göreyim dediğinizde, affedersiniz burada söylemek dayak yiyip bir güzel sopa yiyip çıkan kat malikleri de gördük ki bunu basın zaman zaman şey yapıyor. Bir yönetim oluşturuluyor ama o yönetime diyelim ki kat malikleri kendi arasında yönetim oluşturuyor ama o mafyatik yönetimler maalesef bu yeni yönetime geçit vermemek durumları da oluyor. Yani tabii ki işini çok düzgün yapan, hesap veren, denetim sistemini rahat rahat yerine getiren yönetimler konuştuğumuz konunun dışında. Onlara teşekkür ediyoruz. Ama bazı yönetimlerde bu tür suistimalleri görüyoruz. Yani dolayısıyla da mesela 3 liraya yapılacak bir işi 5 liraya 10 liraya fatura edenler mi dersiniz? Hiç hesap vermeden kendilerine ücret belirleyenler mi dersiniz? Dolayısıyla burada bir başıboşluk ve keyfiyet olduğunu düşünüyoruz. Ve dikkat edelim, eğer bir yerde şikayet alınıyorsa burada biz şunu görüyoruz genel anlamda bu yönetimin hesap vermediği, defterlerini inceletmediği yönünde genel izlenimimiz bu. Dolayısıyla suistimallerin olduğu siteler aidatlarının yüksekliğinin bir temel sebebi budur diye söyleyebiliriz. Evet, bir takım aidatların her yıl artması, çünkü enflasyon varsa bir ülkede aidatların da artması normaldir. Ama fahiş aidattan bahsediyorsak burada mutlaka bir suistimal olduğunu düşünüyoruz açıkçası.
Peki. Sayın Güllü, vakti de daha değerli kullanmak adına peki bu düzenlemeyle bunun tamamen önüne geçilebilecek mi?
Tabii.
Meclise sunuldu. Bu fahiş site aidatları dönemi sona erecek. Altını çizebilecek miyiz artık bu kelimenin?
Şimdi sona erecek demek çok iyimser, çok hayalci bir yaklaşım olur. Ama şunu söylemek mümkündür. Artık site yönetimleri mafyatik yapılardan uzak, işini düzgün yapabilecek, yapacak sistemlere oluşturacak bir yapı oluşabilir. Neden? Çünkü burada artık site yöneticileri belli bir eğitimi alacak. Sabıka kaydı olmayacak. Özellikle yüz kızartıcı suçlar denir. Yani sabıka kaydı derken kusur, taksirli işlenen suçları kastetmiyorum. Hırsızlık gibi, dolandırıcılık gibi, cinsel suçlar gibi insanın yüzünü kızartacak suçları işleyen insanlar artık bu yönetici olamayacak ve bunların belli bir eğitim...
Peki Sayın Güllü, şimdi aklıma hemen geldi. Şimdi mafyavari bir yapıdan bahsediyoruz.
Tabii.
Bu adamlar belli ki çok ciddi rakamlar dönüyor ki bu site aidatları ve site yönetimlerinde buraya çapayı atmışlar belli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi dediğiniz tarzda sabıkası temiz, geçmişi temiz, her yönüyle bunu da bu tür yapılar kullanamaz mı? Yani yönetim başkanı olarak ve yönetime bu tür insanları üye yaparlar, seçtirirler. Ama arka planda ipler onlarda yine olabilir. Yani biz biliyorsunuz gazeteciler şüpheciyizdir. Şimdi o dediğiniz kriterlerde de uyan adamı başa getirirler ama o yine o dediğiniz yapılara hesap verebilir. Tamamen bunların nasıl önüne geçilecek sizce? Geçilebilir mi?
Şimdi Yasin Bey, tabii ki birinci kriterimiz veya evvel emirde olması gereken ki Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız getirdiği düzenlemeyle bu adımı atıyor. Yani sitelere bir düzen veriyor ama bu kriterleri sahip olan kişilerin suistimal etmeyeceği anlamı taşımaz.
Tabii.
Mutlaka burada da suistimaller olur. O yüzden şu çok önemli. Bakın, denetim mekanizmasının mutlaka çalışıyor olması lazım. Bu gerek bakanlığımız şunu söyledi, yılda bir defa denetlenecek dedi. Bu güzel bir uygulama. Bunun yanında maalesef yargımız çok yavaş çalışıyor. Dolayısıyla burada yargı sürecinin de çok hızlı çalışmasını sağlayacak adımların mutlaka atılması lazım. Yani ben kat maliki olarak bir yönetimden şüphem varsa, burada bir suistimal olduğunu düşünüyorsam yargıya başvurduğumda davanın açılması, bilirkişi raporu ve sonucunun alınması, karara bağlanması en geç 3 ay içerisinde bitirilmesi gerekir bence.
Hı hı.
Bizim kanaatimiz ve önerimiz bu yönde. Çünkü 1 yıl, 2 yıl sürüyor. Zaten o dönemde yeni yönetimler seçilmiş oluyor ya da o farklı farklı insanlar devreye girmiş oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla suistimalin önüne geçmek adına mahkemeler 3 ay içerisinde bilirkişi incelemesi yaptırmalı. Bu bilirkişi raporuna göre de eğer yönetimin bir kusuru suistimali olduğu düşünüldüğü takdirde, tespit edildiği takdirde derhal bir kayyum atanarak yeni yönetimin, eski yönetimin elden el çektirilmesi ve yeni yönetimin iş başına getirilmesi gerekir diye düşünüyoruz.
Peki.
Aksi takdirde denetim olmadığı müddetçe fahiş aidatların sürmesi kuvvetle muhtemel gibi gözüküyor.
Peki.
Evet, o zaman biz de iyi niyet olarak diyelim ki iyi aidatlar olan bir siteye ve iyi yönetime denk gelmeniz ümidiyle diyelim en azından <laughs> bu dediğiniz olayların gerçekleşinceye kadar son bir cümle alacağım ama.
Son bir 30 saniyede,
Son bir cümle.
kat maliklerine uyarıda bulunalım.
Tabii.
Mutlaka kat malikleri kurulu toplantılarına katılalım. Eğer kabul etmediğimiz, örneğin fahiş aidat söz konusuysa mutlaka ben bu maddeyi kabul etmiyorum diyerek toplantı tutanağına şerh verdirelim. Çünkü bir ay içerisinde dava açmak, eğer katılmadıysak 6 ay içerisinde en geç dava açmak zorunluluğumuz var. Şerh vermemiz halinde mahkemede elimizin güçleneceğini ve hakkımızın doğacağını söyleyebilirim.
Peki. Sayın Güllü, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar efendim.
Sağ olun efendim. Devam.